Bugün sizlerle yine güzel bir sözle birlikteyiz. Bugünkü sözümüz şöyle, Arapça ve Türkçe sizlere tercüme etmeye çalışacağım. Et'im kelben selâsete eyyam. Bir köpeği üç gün besleyiver ve setezekkeruke li selâs senevet. Seni üç sene hatırlasın. Et'im insanen selâs senevet. Bir insanı üç sene besleyiver ve yensâke fî selâsete eyyam. Seni üç günde unutuversin. Evet, burada gördüğünüz üzere e, köpeklerin en bilinen özelliği sadık oluşu, vefalı oluşu yönüyle insanoğlunun da en bilinen, en bariz özelliklerinden biri olan nankörlük yönüne vurgu yapılıyor. Hepinize malumdur ki bir yere gittiniz, bir köpek geldi, ona küçük bir şey attınız. Daha o gün hemen sizi koruma içgüdüsüyle etrafınızda dolaşmaya, etrafınızda oturmaya, sizi korumaya başlar. Yine müşahede etmişsinizdir ki, tecrübe etmişsinizdir ki bir insanı, bir baba olur çocuğunu, bir öğretmen olur öğrencisini yedirir, içirir, okutur, bir sürü fırsatlar sunar. Bir bakarsın bir gün seni yarı yolda bırakmıştır. Dolayısıyla insanoğlunun nankörlüğüyle köpeğin vefasına dair güzel bir kıyaslama yapılmış. Kapanışı tekrar bu sözle yapıyorum. Et'im kelben selâsete eyyâm ve seyetezekkeruke li selâs senevat. Et'im insanen selâse senevat ve yensâke fi selâsete eyyâm. Bir köpeği üç gün besleyiver, seni üç sene hatırlasın. İnsanı ise üç sene besleyiver, doyuruver. O seni üç günde unutsun, üç günde seni satıversin. Evet, bizi dinleyen dostlar, Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.